Mevsim kıştı. Dışarıda kar yağıyor, fırtınalar esiyordu. Hazreti Üftâde müridanı ile beraber yemek yiyorlardı. Sofraya pilav konulduğu zaman Hazreti Üftâde, "Şimdi bağdan taze kopmuş üzüm olsa bu yemekle ne güzel olurdu." deyince dervişler birbirlerinin yüzüne bakmaya başladılar. Çünkü söyleyen sözde gayri tabiilik vardı. Zira her taraf karla kaplı idi ve üzüm mevsimi çoktan geçmişti. Fakat Hüdâyî, şeyhinin teklifindeki işareti keşfederek, "Müsaade buyurulursa maksadınızı yerine getireyim." dedi. Hazreti Üftâde, "Memnun olurum." cevabını verdi. Müridan hayretler içinde birbirlerine bakışarak neticeyi beklemeye koyuldular. Hüdâyî gitti, bağ karlarla örtülmüştü. Fakat maneviyatın şiddetli ateşi önünde bunun ne önemi vardı? Kütükler derhal yeşillendi. Yeşil yapraklar arasında olgunlaşmış üzümler görünüyordu. Hüdâyî bu üzümlerden bir iki sepet doldurdu. Sevincinden yolda vecde geldi. Ruhu taştı. Meczub dervişler gibi sallana sallana ilahi, evrad, kaside okuyarak dönüyordu. Fakat kazara ayağı kaydı ve yanındaki bataklığa düştü. Kurtulayım diye uğraşıyor. Fakat bir türlü muvaffak olamıyordu. Bu halin kendisini son derece mahzun olduğu esnada ansızın bir zat zuhur ederek yanına geldi ve ona, "Evladım, elini uzat, seni kurtarayım."
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür neye, cezbesi aşkın karışmıştır neye.
dedi. Hüdâyî ona kim olduğunu sordu. Fakat cevap alamadı. Yalnız, "Efendi, bu el senden başkasına uzatılmaz." deyince Hüdâyî elini ona uzattı ve oradan kurtuldu. Meğer bu zat Hızır aleyhisselammış. Hüdâyî nihayet üzümü şeyhinin huzuruna götürmeye muvaffak oldu. Bu zaten onun için bir imtihandı. Hüdâyî olanları şeyhine anlattı. Bütün müridan hayretten dona kalmıştı. Onun hakkında su-i kanaatlarından utandılar. Şeyh Üftâde onlara, "Gördünüz ya Hüdâyî'nin kemalini, o bu hilafete çoktan hak kazandı." buyurdu. Rabbim gönlünüzden geçen bütün duaları kabul eylesin, sizler de bizlere duacı olun. İnşallah Ebu Derda radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururdu. Bir Müslümanın yanında bulunmayan din kardeşine yapacağı dua kabul olunur. Bir kimse din kardeşine hayır dua ettikçe yanında bulunan görevli bir melek ona duan kabul olsun, aynı şeyler sana da verilsin diye dua eder.